Teke Tek Sanat'tan merhabalar. Bugün çok kıymetli bir konuğum var yanımda. Akademisyen, sanat tarihçi Osman Erden bizimle birlikte. Osman hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Bedia, İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Türkiye'nin kültür sanat yaşamının belirli dönemlerinde seninle böyle bir araya gelip ne oluyor, ne bitiyor diye konuşuyoruz.
Evet, bayağı oldu. <laughs> Evet.
O yüzden seni burada Teke Tek Sanat'ta görmek bizim için çok güzel.
Ben de çok teşekkür ederim. Seni görmek de çok güzel Bedia.
Teşekkürler. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Ne yapayım? Yaz ayı olduğu için dersler yok. Üniversite tatilde. İşte çok fazla bir şey yaptığım yok. Kitap üzerine çalışma yapıyorum şu anda. Onun dışında sonbaharda bir sergi var olacak İstanbul Resim ve Heykel Müzesi'nde. Onun hazırlıkları var. Onun küratörlerinden biriyim.
Harika.
Böyle geçiyor Ağustos ayı sıcak içinde. Evet.
Peki şöyle, madem Türkiye'nin farklı dönemlerinde biz seninle kültür sanat üzerine sohbet ediyoruz, oradan bir başlayalım. Türkiye'deki sanat ortamını nasıl buluyorsun şu son birkaç yılda?
Son birkaç yılda,
Tamam, son bir yılda.
son bir yılda, bugün <laughs> nasıl diyor?
<laughs> Bu aralar.
<laughs> Anladım. Türkiye'nin sanat ortamı, yani benim ilgili olduğum alan, yani üzerinde kafa yorduğum alan daha plastik sanatlar, çağdaş sanat, modern sanat gibi alanlar. Dolayısıyla buraya baktığım zaman yaklaşık bir 20 küsür senedir bu alanın içindeyim. Son 10 senede belli bir değişiklik oldu kesin.
Bir şeyler değişti değil mi?
Bir şeyler değişiyor, evet, bir şeyler değişiyor. Ve sanat dediğimiz alanın özgürlük ile bağdaşan bir alan olduğu düşünürken biz bir ezber olarak maalesef Türkiye'de özgür olmayan bir alanda da sanatın gayet de güzel var olabildiğini gördük. <laughs> Tırnak içinde güzel olarak diyorum. Yani sanki Türkiye'de hiçbir şey olmuyormuş gibi, her şey çok güzel gidiyormuş gibi toplumsal gerçeklikten kopuk bir alan olarak da iyi ilerleyebildiğini gördük sanatın Türkiye'de.
Yani üretkenlik mi iyi? İyi tanımının içinde üretkenlik mi var, yoksa iyi tanımının içinde yaratıcılık mı var, yoksa hepsi birlikte mi?
Yok, iyi derken ironik bir şekilde bahsettim. Sanki iyiymiş gibi davranan insanların aktörü olduğu bir alandan <laughs> bahsediyoruz biraz, evet.
<laughs> Her şey yolundaymış gibi
Evet, her şey yolundaymış gibi davranan bir alandan bahsediyoruz. Şüphesiz ki Türkiye'nin son günlerde içine girmiş olduğu konjonktüre karşı tepki gösteren, belli bir duruş sergileyen insanlar da var bu alan içinde şüphesiz.
var.
Fakat bir genel olarak baktığımızda çok da mutlu edecek bir durum yok maalesef.
Neden?
Çok güçlü bir alan olmasından kaynaklanabilir. Çok özgür bir alan, maddi olarak, fiziksel olarak vesaire falan çok özgür bir alan olmasından kaynaklanabilir. Belli bir gereklilikleri var, belli bağları var. Onlardan kopamamak, işte çok özgür bir alan olmadığı için de böyle bir durum söz konusu bence. Bu Türkiye'nin genel bir hali, düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü alanında da bununla karşı karşıya kalıyoruz maalesef.
Yani edebiyatta da işte bazen burada sohbet ediyoruz. Müzikte de, yani birçok alanda, sanatın birçok alanında ister istemez böyle bir otosansür durumu da oluşuyor. Bu plastik sanatlarda, çağdaş sanatta da bunun nüvelerini mi görüyoruz?
Şüphesiz görüyoruz, evet. Yani bu son bir sene değil, son dönemde karşımıza çıkan bir durum aslında. Çağdaş sanata baktığımızda dünyada da aslında son belli bir dönem içinde özellikle finans ile iyice bağdaşan bir alan var. Finans ile eklemlenen bir alan var çağdaş sanat alanında dünyada.
Yani 90'lı yıllardaki Bienallerin başat olduğu, baş aktör olduğu sanat ortamı 2000'li yıllarda biraz daha neoliberalizm vesaire ile birlikte daha finans ile daha özdeşleşir oldu. Bienallerin yerini sanat fuarları almaya başladı. Sanat piyasası önemli olmaya başladı mesela. Bütün dünyada olan bir durum. Fakat evet, aynen.
Galerilerin etrafında dönen bir sanat yapısı.
Yani tabii bir Biennale'de yer almak istiyorsanız bir sanatçı olarak bir küratör ile aranızın iyi olması gerekir tırnak içinde. Veya sanat fuarında yer almak istiyorsanız bir küratör ile değil bir sanat galerisi sahibiyle aranızın iyi olması gerekir tırnak içinde. Paradigma değişikliği Türkiye'ye çok keskin bir şekilde yansıdı maalesef. Türkiye'deki sanat ortamı, yani çağdaş sanat ortamı tamamen bu paradigma içinde var olmaya çalışıyor aslında. Böyle bir durum söz konusu olunca da maalesef Türkiye'nin gerçekliklerinden kopuk bir alandan bahsediyoruz gittikçe daha fazla aslında.
İşte akademisyenlerle bir araya gelmenin de böyle enteresan yanları oluyor. Osman Erden aynı zamanda bir akademisyen, bir sanat tarihçi, bize çok güzel anlatıyor tane tane. Buradan çıkaracağımız hepimizin dersler var.
Estağfurullah. <laughs>
Peki bir sanat eserini sanat eseri yapan nedir? Birazcık böyle seni yakalamışken basit soruları da yöneltmek istiyorum. Çünkü açıp dinleyip işte buradan bu programı dinledikten sonra gidip insanlar belki anlayacaklar, daha derinleşecekler, daha araştırmaya başlayacaklar, belki senin eğitimlerine katılacaklar. Bir sanat eserini sanat eseri yapan nedir?
Bilmiyorum, basit soru olarak mı soruyorsun sen bunu? Zor sorular nasıl olacak acaba merak ettim şimdi.
Ya <laughs> yavaş yavaş.
<laughs> Önceden soruları verseydin keşke, çalsaydım senden soruları. Evet, bir sanat eserini sanat eseri yapan nedir? O sanat eserinin var olmadığı zamandaki gerçekliğe özgün bir katkı yapması onun bir eser olduğunu gösterir bence.
Var olmadığı zamandaki gerçekliğe bir katkı yapması.
Evet, evet.
Bunu bayağı 3 ay falan düşünelim mi biz bu cevabı?
Bilmiyorum, ben de düşüneceğim.
<laughs>
Bir daha tekrar desen tekrarlayamam.
Ben ezberledim. Peki yani günümüzde biraz böyle adım attık aslında. Hani Türkiye'deki sanat ortamıyla başladık. Dünyadakini de merak ediyorum. Yani sen uluslararası bienalleri de takip ediyorsun olabildiğince. Dünyada ne oluyor, ne bitiyor, bunlara bakıyorsun, bunlarla ilgili makaleler üretiyorsun. Dünyada durum farklı mı?
Dünyada dünya derken çok genelleştiremeyiz tabii. Yani farklı coğrafyalarda farklı gelişmelerden bahsedebiliriz. Tabii dünya deyince ilk başat aktörler işte Amerika, Avrupa vesaire falan aklımıza geliyor olabilir. Fakat yani global bir dünya, yani 90'lı yılların bize olumlu olarak sanat dünyasına kattığı şey sanat alanının genişlemesi oldu. Fiziken, coğrafi olarak da genişlemesi oldu aslında.
Coğrafi olarak.
Özellikle 90'lardaki Biennaller hani bizi şöyle bir şeyle kandırdılar bizi. Artık ulus devlet fikrinin sona erdiği, sınırların ortadan kalktığı fikri vardı. Ve sınırlar ortadan kalkınca ulus devlet fikri bir şekilde demode olunca 90'lı yıllarda bize en azından öyle ezberletilmeye çalışılan bir konjonktürdü biliyorsun. Kentler ön plana çıkmaya başladı. Yani ülkelerden ziyade kentler. Dolayısıyla işte Berlin Bienali önemliydi Almanya'dan ziyade. İstanbul Bienali önemliydi Türkiye'den ziyade. Moskova Bienali Rusya'dan ziyade. Bu önemliydi ve bu globalizasyon ile birlikte çağdaş sanat alanının genişlediğini gördük.
2000'li yıllarda sanat fuarlarına yansımaya başladı. Sanat fuarına baktığımızda işte 2000'li yılların başında Frieze Londra'da düzenlenmeye başladı. Mesela önemliydi. Daha eskidir. Basel 70'li yıllarda falan düzenlenmeye başlıyor. İsviçre'de vesaire falan. İlk Art Köln'dür 1967 yılında vesaire falan ama 2000'li yıllarda sanat fuarının sayısı artmaya başladı. İşte Hong Kong, Güneydoğu Asya'da Hong Kong önemliydi. Dubai sanat fuarı vesaire falan olmaya başladı. Fakat bunlara baktığımızda bu kentler Londra, Dubai, Hong Kong var oldukları coğrafyanın finans merkezi aynı zamanda. Anlatabiliyor muyum? O globalizasyon, o küreselleşme en nihayetinde bir finansal bir kavram olduğunu gördük çağdaş sanat alanında. Oraları toplanmaya başladı sanatı belirleyen coğrafi merkezler, finansı merkezleri.
Ki Türkiye'de de biraz bunun izlerini gördüğümüzü söyledi.
Türkiye'de Ankara değil İstanbul'dur. Yani İstanbul'dur. Çünkü Türkiye'nin finans merkezi İstanbul olmasından kaynaklanır aslında. Fakat tekil yani son dönemde daha yakın zamanda baktığımızda globalizasyonun, küreselleşmenin de zedelendiğini gördük aslında. Milliyetçiliklerin daha fazla artmaya başladığını gördük.
Evet.
İngiltere'nin Avrupa Birliği'ne ayrılması çok önemli bir başlangıç noktasıydı. Brexit, pişman olsalar daha sonra Trump'ın ilk dönemi mesela çok önemliydi. Meksikalı duvar vesaire falan. Bunlar çok sembolik gelmekle birlikte aslında bütün dünyadaki değişikliği aslında çok bize muştulayan, öncüleyen sembolik olaylardı bunlar. Bu sanat alanına da yansıyor aslında. Sanat alanına yansıyor derken dünyada da Avrupa'da da ifade özgürlüğünün zedelenmeye başladığını gördük.
Evet.
Bu sırf Türkiye'de değil. <laughs> Tabii her ülkenin kendine has şeyleri var, nedenleri var. Mesela Almanya'ya baktığımızda Almanya dersin en ifade özgürlüğünün olduğu yer vesaire falan. Fakat Almanya'ya baktığımızda Amerika'dan, İngiltere'den, Türkiye'den bile neredeyse daha beter bir ifade özgürlüğü alanı olmaya başladı. İsrail meselesi yüzünden, Filistin meselesi yüzünden. İstersen açarız daha sonra bu konuyu da.
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
İsterim tabii ki. Peki önümüzdeki 5 yılın yükselen ya da yükselecek olan ya da daha göze çarpacak olan kenti hangisi veya bölgesi, coğrafyası hangisi gibi görünüyor böyle çağdaş sanat ekseninden baktığımızda dünyada?
Dünyada yani bilemiyorum valla. <laughs> Doğrusu hiçbir fikrim yok.
Bilelim.
Bir şey öngöremiyoruz ki.
Falcılık yapamayacağım.
Yani bir şey öngöremiyoruz.
<laughs>
Yani hiç olmayacak şeyler oluyor dünyada artık.
Aslında falcılık gibi değil. Bundan belki 10 yıl önce biz bu soruyu soruyor olsam bir takım ipuçlarından bir şeyler öngörmek mümkündü ama çok, evet.
Tabii bir ara Berlin çok pahalı parlıyordu. Şimdi Berlin'de Filistin yanlısı bir gösteri bile yapamıyorsun.
Çok öngörülemez bir dünyada yaşıyoruz. Çok öngörülemez bir gündemin olduğu bir ülkede de yaşıyoruz.
Evet, aynen. Evet.
Dolayısıyla ben hep şunu merak ediyorum. Şimdi bir sergi yapıyorsunuz. İşte sen küratörlük de yapıyorsun, akademide hocalık yapıyorsun, danışmanlıklar veriyorsun, eğitimler veriyorsun. Bugün bizim için çok önemli olan bir konu. Bundan 2 ay sonra, işte ki 2 ayda bir sergi hazırlanamaz zaten de, 2 ay sonra aslında o kadar önemli olmamaya başlıyor. Çünkü onun yerine çok daha büyük, çok daha acı, çok daha elim, daha önemli ya da işte tırnak içinde bir şey geliyor.
Tabii.
Orada sanat ortamını nasıl etkiliyordur bu? Yani gündemi sonuçta yakalayan da bir şey sanat. Ya da yakalamasını umarız, yakalamasını bekleriz. Bize bir ayna olmasını da bekleriz. Oradaki tezat biraz beni düşündürüyor açıkçası.
Evet, yani sanatın bütün bir alan olarak, bütüncül olarak gündemi takip etmesi gerekiyor diye bir zorunluluk yok şüphesiz.
Tabii ki, tabii ki.
Yani çok güzel bir Monet tarzı bir manzara resmi de sende bir huşu uyandırabilir.
Tabii ki.
Bir estetik, bir katarsis, bir boşalma yaşayabilirsin. Dolayısıyla çok güzel bir manzara resminin gündemi takip etmesi gerekmiyor olmayabilir. Fakat güncellik kaygısı taşıyan bir alan aynı zamanda çağdaş sanat, güncel sanat dediğimiz alan şüphesiz. Ve sanatçıların kendi duruşları ne kadar sağlamsa o duruş, sağlam duruşun farklı değişik konjonktürlerde değişmemesi söz konusuysa işte orada önemli bir özgün duruş söz konusu olur. Türkiye'ye baktığımızda tekil tekil sanatçı değerlendirecek halimiz yok. Fakat Türkiye'deki sanat alanı çok derin olmaması, çok güçlü olmaması, en nihayetinde karın doyuracak bir alan olmaması çok önemli bir şeydir bu aslında.
Tabii ki.
Çok klişe bir laf gelmekle birlikte Türkiye'de sanatın da duruşu çok değişiyor maalesef. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yandan sanatçılar çok güzel duruşları söz konusuyken bir anda karınları doymak zorunda hissettikleri için kendilerini o Türkiye'nin değişen konjonktürle uyumlu bir şekilde sanatsal duruşlarını da sürdürmek durumunda kalıyorlar.
Değişime uyum mu sağlanıyor?
Evet, aynen. Yani bugün mesela herkes İstanbul'da Tersane İstanbul denen yerin bir kent suçu olduğunu herkes kabul eder. Bütün sanatçılar kabul eder. Fakat göreceğiz Eylül ayında Contemporary Sanat Fuarı olacak. Birçok sanatçı oraya katılmak zorunda kalacaklar. Kent suçu olduğunu bilerek oraya katılacaklar. Anlatabiliyor muyum? Bu Türkiye'nin maalesef daha Avrupa veya Amerika'dan temel farklı oluyor burada. Burada sanatçıları çok suçlayamayız. Çünkü insani bir durum da var. Yani tamam belli bir yere geldikten sonra da o duruşu sergilemiyor. Sonra da bir eleştiri.
Hayatta kalmak kadar insani bir durum.
<laughs> Evet, bütün sanatçılardan bahsetmiyoruz. Bazıları hep hayatta kalıyor, <laughs> ayakta kalıyor.
Hayatta kalıyoruz ama sanatta kalabiliyor muyuz? Tabii o birazcık düşündürücü bir tarafta. Peki yine bugünü düşündüğümüzde işte çok yetenekli insanlar var, çok yetenekli sanatçılar var. Yapay zeka sanat ilişkisinde soracağım ama şunu çok merak ediyorum. İşte 15. yüzyılda ben yaşıyor olsam, 16. yüzyılda yaşıyor olsam, iyi de bir portre sanatçısı olsam ama gerçekten çok iyi bir portre sanatçısı olsam, benimle aynı zamanda yaşayanların arasından sıyrılma ihtimalim var. Peki ama bugün çok iyi bir portre sanatçısı ya da hangi alana yoğunlaştıysa o alanda çok iyi olan bir sanatçı nasıl sıyrılabilir? Zannediyorum akademide öğrencilerinin de sana sorduğu ya da en azından sana sormaya belki cesaret etmiyorlardır ama akıllarında olan, yani ayrışmak, farklılaşmak günümüz dinamikleri içerisinde bir sanatçı için nasıl mümkün?
Şimdi 15. yüzyıl Floransa'sında yaşayan bir portre sanatçısıysan, çok para kazanan, çok rağbet gören, durmadan sipariş alan bir sanatçı bugün çok da bilinmiyor olabilir. 15. yüzyıl, 16. yüzyıl Fransa'sından günümüze kalan bizim bildiğimiz portre sanatçıları o dönem içinde özgün bir şekilde kendilerine alan yaratabilmiş olan isimler bence. Anlatabiliyor muyum? Portre çok eski bir konu.
O dönemin konjonktürü içinde mi kendine alan yaratabilmiş isimler yoksa?
O konjonktür içinde alan yaratabilir, unutulmuş olabilir. Mesela geriye doğru baktığında sonsuz sayıda sanat eseri ve sonsuz sayıda sanatçı var. Biz bunların birçoğunu bilmiyoruz, tanımıyoruz, etmiyoruz. Unutulmuşlar, gitmişler. Öyle bir durum var. Dolayısıyla para da kazanmış olabilir, rağbet de görmüş olabilir, binlerce portre de yapmış olabilir, günümüzde unutulmuş olabilir. Fakat para kazanmamış olabilir, o dönemde çok bilinmiyor olabilir. Fakat daha sonra tarihçilerin, sanat tarihçilerin bir cımbızla onu geçmişten günümüze çıkartmasıyla birlikte ünlenmiş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Portre çok eski bir konu. Ta Antik Mısır'da bile var Fayyum portreleri falan. Bilirsin sen de sanat tarihçisin bu arada. Senin o yüzden <laughs> uyumlu diyalogumuz var tabii. Antik dönem Mısır'dan bile kalan bir konu biliyorsun portre sanatı.
Evet.
Fakat burada bugün bile hala portre sanatçılarının çıkması özgünlükleriyle ilgili bir durum aslında. Anlatabiliyor muyum? Lucian Freud bir İngiliz sanatçı 2011 yılında hayatını kaybetti. Onun resimlerine baktığınızda bir Rönesans plastik değerleri değerlendiremezsiniz. Çirkin bulursunuz, kapıdan bile almazsınız o değerlerle bakarsanız eğer. Lucian Freud'un tırnak içinde o geleneksel olmayan çirkin portre anlayışı yüzünden biz Lucian Freud'u özgün bir yere oturtuyoruz mesela. Günümüzde de portre yapan hala varsa, vardır <laughs> herhalde, bilmiyorum. Varsa onlar da eğer bir özgün bir değer katıyorlarsa, günümüz sanat anlayışına farklılık katıyorlarsa ileride elbette değerlendirilecektir diye düşünüyorum.
Herkes kendi zamanının içinde ayrışmanın bir yolunu ne kadar günümüze neler katıyor onunla ölçülerek aslında konumlanıyor diyebiliriz.
Evet. Evet.
Peki günümüz yine sanat ortamında konuşulan konulardan bir tanesi, yine seni bulmuşken tabii ki soracağım.
Peki.
Komedyen. Komedyanı şöyle bir hatırlatayım ben. Duvara bantlanmış muz olarak aslında bütün dünyada iz bırakan Cattelan, Maurizio Cattelan 2019 yılına ait.
Ha, evet. Cattelan'ın.
Pandemide en çok <laughs> konuştuğumuz konulardan bir tanesi bu oldu. İyi ki de yaptı o eseri. Sonra satın alındı, yendi, bir daha yapıldı filan gibi böyle arkasından bir sürü takip eden mesele oldu. Bu bir sanat eseri midir, değil midir diye de bir fırtına kopardı.
Evet.
Şimdi bu fırtınayı koparmış olması onun sanatla ilişkilendirilmesine yeter mi? Senin kriterlerine göre ya da senin bakış açına göre bu komedyen, yani duvara bantlanmış muz bir sanat eseri midir? İşte tam bu anlamda tekrar sormak isterim ki çağdaş sanatın etrafında bu ortaya çıkan eserler Sanat yapan nedir? Eseri eser yapan nedir? Ya da bir parçayı bir eserden ayıran nedir?
Bana bu muz meselesi çağdaş sanatın büyük bir aldatmaca olduğuna dair de yaklaşımlar söz konusu oldu. Büyük bir yalan olduğuna dair, kandırmacı olduğuna dair de bir yaklaşımlar söz konusu oldu. Burada kriter şu aslında. Biz çok daha önce, sen de bilirsin, 1917 yılında Marcel Duchamp New York'ta bir pisuarı alıp Çeşme ismiyle bir sanat eseri olarak lanse etti.
Ya.
Bu yeni bir şey değil. Yani 100 küsur sene önce yaptı. Muz da değil, pisuarı yaptı. Yani daha da sarkastik, daha da geleneksel sanat anlayışa dalga geçen, aşağılayan bir anlayıştı aslında. Çünkü Marcel öyle bir derdi vardı. 1912 yılında yaptığı yağlı boya resim jüri tarafından reddedilince alın size sanat diye ona dalga geçmeye başlar. 1912 bilirsin onları, ready made falan meseleleri. Fakat o pisuarın orada bir sanat eseri olarak lanse edilmesindeki sanat tarihindeki yeri şu aslında: sanatın ne olduğuna dair bizde provokatif soru işaretleri uyandırıyor aslında o pisuar, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bir pisuara bakıp ah ne kadar güzel bir sanat eseri yapmışsın Marcel diye kendimizden geçmiyoruz. Sanat nedir? <laughs> Sanat sorusu, sanatın özüne dair kavramsal beynimiz oynamaya başlıyor, hareket etmeye başlıyor. Estetik bir huşudan ziyade. Maurizio Cattelan'ın da yaptığı şu aslında. Maurizio Cattelan yeni bir sanatçı değil. Çok daha önceleri de provokatif işleri var. Diz çökmüş dua eden bir Adolf Hitler heykeli vardır. Müthiştir mesela. Veya rahmetli Papa 2. Jean Paul'ün üzerine düşen bir meteor parçası vardır. Böyle yere yığılır. O gökyüzüne bakıp dua eden Papa'nın kafasına meteor düşmüştür <laughs> vesaire falan, anlatabiliyor muyum? Maurizio Cattelan çok önemli bir sanatçı. Mesela Oblomov Vakfı diye vakıf uydurur kendisi. Bir sene boyunca sanat eseri üretmeyecek olan sanatçılar verdiği söz ile o vakıfa katılabilirler mesela. Üretmek değil, üretmemeyi teşvik etmek Oblomov Vakfı üzerine falan.
Üretmeyin lütfen. Evet. <laughs>
Çok önemli sanatçıdır. Ve Maurizio Cattelan o işi yaptığı zaman bu adam bunu niye yaptığı düşünürsünüz. Ben yapıştırmıyorum sonuçta onu oraya, anlatabiliyor muyum? Ve sanatın ne olduğu, çağdaş sanatın ne olduğuna dair dünya tartışmaya başlıyorsa eğer önemlidir onun yaptığı şey. Muzun kendisinin sanat eseri olup olmaması değil. Biz o muza baktığımız zaman sanatın özüne dair kafamızdaki o provokatif soru işaretleri uyanıyor mu, o önemlidir. Dolayısıyla beğenirsin beğenmezsin o ayrı bir şey. Sanat eseri olarak görürsün görmezsin o ayrı bir şey ama sanat tarihinin yerini almıştır. O yüzden de Maurizio Cattelan'a teşekkür borçluyuz.
Kesinlikle teşekkür borçluyuz.
<laughs> Evet.
Yani her açıdan teşekkür borçluyuz. Bir kere pandemide de çok güzel bir konu oldu bize.
Aynen.
Hiçbir şey yokken işte herkes birbirine bir bak bu da sanat eseriymiş diye birdenbire sanatı görünür de kıldı. O açıdan da bence güzeldi.
Burada kriter şuydu, pardon lafını kestim, 125 bin dolara satılmasıydı burada kriter. Çünkü insan dikkatini çeken şey fiyatı oluyor, anlatabiliyor muyum?
Evet.
125 bin dolar olması oluyor.
Yine finansa bağlanıyor konu.
Aynen, yani dikkat çekici bir şey olması itibarıyla o, yani 1 milyon dolar da olsa daha da fazla dikkatimizi çekecekti vesaire falan. O da sanat piyasasının sanatın özüne nasıl etki ediyor vesaire falan ayrı tartışma konusu tabii.
Peki çağdaş sanatın bu anlaşılma anlaşılamama meselesi, biz bundan 15 yıl önce 20 yıl önce bu konuları konuşuyorduk, öyle mi böyle mi şöyle mi derken, ama onlar aşıldı mı artık?
Yok, açılmadı. Yok yani şimdi yani çağdaş sanatın anlaşılma anlaşılma meselesi şu aslında.
Aşılmadı. <laughs> O da mı aşılmadı?
Bir Rönesans resmi, Rönesans diyoruz ya, çok güzel bir Rönesans resmine baktığımızda Botticelli'nin mesela işte 15. yüzyıl Fransız Rönesans Botticelli'nin Venüs'ün doğuşu. Ona bakıyoruz, çok güzel geliyor olabilir. Ama mesela ben bilmiyorum oradaki bütün meyvelerin, çiçeklerin, bitkilerin sembolü ne anlama geldiğini biliyor muyuz?
Yok.
Ben bilmiyorum. Yani o şey, <laughs> evet, ya o resmin karşısına geçip de müthiş bir şekilde bakan insanlar oradaki sembollerin, anlamların, Botticelli'nin bize ne demek istediğini anlıyor muyuz?
Sen bilmiyorsan biz zaten bilmiyoruz.
Ben anlamıyorum doğrusu, bilmediğim için. Dolayısıyla çağdaş sanatta da bu var. Dolayısıyla Botticelli orada o meyveyi yapma resmederken ne istemiş, ne düşünmüş, bize ne aktarmış bilgisi orası bakarak bize gelmiyor. Okumamız gerekiyor, araştırmamız gerekiyor. Botticelli oradaki ağacı niye resmetmiş onu öğrenelim, ondan daha fazla tat alabilmemiz için. Dolayısıyla bir çağdaş sanat eserine bir video artı bir enstalasyona baktığımız zaman onu anlayamıyorsak, onu anlayamamamız o sanat eserinin değersiz olduğu anlamına gelmez. Sanatçıya dair bilgisizliğimiz, bir şekilde bilgisizliğimiz kötü anlam demiyorum. Yani sanatçıya dair evet henüz bilgisizliğimiz, o işi yapması gayesi, derdi, amacını bilmeden o iş derimiz çok zor olacaktır.
Hı hı. Henüz bilgisizliğimiz.
Eğer o bilgiye sahip olursak onu daha fazla keyif alabiliriz o işten. Ama burada şöyle bir şey var. Çağdaş sanatta çok eksik kalan şey şu oldu: estetik. Yani güzellik, geleneksel anlamda güzellik. Ya baktığımızda keyif alma mevzusu biraz azaldı. Evet. Fakat sanat tarihindeki eserleri, keyif aldığımız eserleri anlıyor muyuz, anlamıyor muyuz ayrı bir soru yani.
Ya da neden keyif alıyoruzu da herhalde bir önce dönüp kendimize sormak da gerekiyor galiba, değil mi?
Aynen, evet. Hı hı.
Yani o da birazcık göreceli herhalde diye düşünüyorum. Şimdi her şeyden şüphe ediyorum seninle konuşurken.
Evet.
Öyledir değil mi?
Yani çok hoşlandığınız bir aktörün filmini seyretmek size keyif verebilir. Ama o filmin niteliği ayrı bir şeydir.
İyi bir film olup olmadığını göstermez.
Evet, evet.
Aktörü seviyoruz diye. Yani <laughs> tamam peki. Peki sanat ve yapay zeka ilişkisi. Şimdi birçok eser yapay zeka ortamında üretiliyor. Hatta A'dan Z'ye her yönüyle, yani fikir aşamasında bile yapay zekaya teslim ediliyor. Burada özgünlük meselesi ortaya çıkıyor, etik meselesi ortaya çıkıyor, işte sanatsal değerin belirlenmesi meselesi ortaya çıkıyor. Daha birçok konu ortaya çıkıyor ama senin şöyle bir bakışını merak ediyorum. Yine akademide de eminim artık yeni öğrenciler geldikçe konu daha çok gündeme geliyordur. Sanat ve yapay zeka ilişkisi bugün nerede ve nereye doğru gidiyor sence? Çağdaş sanat ve yapay zeka diyelim birazcık daha.
Anladım, bilmiyorum açıkçası.
Bilmiyorum, <laughs> çok güzel cevap.
Diyeceklerim <laughs> aynen bilmiyorum. Yani yapay zeka anlamıyorum.
Kim biliyor ki?
Yani ben de kullanıyorum arada sırada. Bir de bakalım daha da ilerine gidiyor diye de para da veriyorum ayda 20 dolar falan.
Ne soruyorsun mesela?
Daha da sanki çok işime yarayacakmış gibi para veriyorum.
Ne soruyorsun mesela? Ya mesleğinle ilgili bir şeyler soruyor musun yoksa daha gündelik Sorularla.
Yok, şöyle benim araştırmanı kolaylaştıran şey şu olabiliyor mesela, kitabı yükleyip bana özetini verdiğiniz zaman o kitapta benim işime yarayıp yaramayacağını bilip bilmediğim şeyleri daha kısa zamanda çıkarabiliyor.
Çıkarabiliyor hızlıca.
Evet.
Makaleler için de yapıyordur bunu herhalde.
Aynen. Yani o büyük bir zaman kazandıran bir şey. Yani evet, yani oraya 10 tane kitabı yükleyip de atıyorum belli bir konu hakkında bana işe yarar mı falan diye bir sorduğunuzda yarar yarar falan falan dediği zaman büyük bir zaman kazandırıyor bana tabii ki yani.
Hı hı. Peki yapay zekadan faydalanarak işte data işlemesi olabilir, işte bu data veri işlemesi bir alan. Tamamen yapay zeka araçlarıyla üretilen sanat eserlerinin sergilenmesi, satılması veya satışa çıkması bu bir alan. Bunu nasıl görüyorsun? Sen Osman Erden olarak nasıl görüyorsun? Hem akademisyen hem bir sanat tarihçi olarak.
Şimdi şöyle bir şey var. 1800 yıllarda fotoğraf çıktığı zaman işte günümüze kalmış en eski fotoğraf 1826-27 falan. Fakat böyle 40'lı yıllar, 1840'lı yıllarda çok yaygınlaşmaya başlıyor. Çok hızlı bir şekilde gündelik hayatın bir parçası oluyor ve resim sanatının ölümü ilan ediliyor fotoğraf çıktığı için. Çünkü 1800 yılın ortasında resim sanatının temel gayesi iki boyutlu bir satıh üzerine üç boyutlu dünyayı aktarma çabası aslında. Fotoğraf bunu daha mükemmel bir şekilde yapıyor, hızlı bir şekilde yapıyor. Tam renkli fotoğraf 20. yüzyılın başına çıkacak ama dolayısıyla ressamlara gerek yok. Resim sanatı öldü deniyor. Fakat bugünden geçmişe baktığımız zaman fotoğrafın ortaya çıkması bilakis ressamları özgürleştiriyor. Ressamlar artık daha geçmiş zamanlardan beri üzerlerindeki o yükümlülükten kurtuluyorlar, sorumluluktan kurtuluyorlar.
Her şeyi anlatmaya çalışma.
Evet, gördüğünü birebir tuvale aktarma sorumluluğundan, yükümlülüğünden kurtuluyorlar. Fotoğraf zaten yapıyor onu.
Soyut düşünce serbest kalıyor.
Evet, serbest kalıyorlar, daha özgür yatılarda bulmaya başlıyorlar. Modern sanatın o kadar hızlı gelişmesinin altındaki teknolojik gelişme fotoğrafın ortaya çıkmasıdır aslında. Anlatabiliyor muyum? Fakat o çıktığı zaman genel kanaat ressamların işlevsiz kalacağı, özellikle portre sanatçıların, <laughs> özellikle portreye dönebilirsek fotoğraf çok güzel çekiyor çünkü. Fakat günümüzde ben bunu yorumlayamıyorum çünkü bilmiyorum. Yani o yüzden vakit geçmesi gerekiyor ki geçmişe bakayım, katkısı neler olmuş olabilir görebileyim. Benim yaşım yeter mi yetmez bilmiyorum ama diyeceğim şey spekülasyon. Yani ben bunu çok taraftarı değilim. Yapay zekanın çok taraftarı olsam olumlu katkılarını belki size ballandıra anlatabilirim. Düşmanı da değilim. Olumsuz yanlarını da anlatmam çok spekülatif şeyler olacak.
Tabii ki.
Dolayısıyla bilmiyorum <laughs> diyorum.
Biraz seyretmemiz gerekiyor.
Kısaca kurt.
Belki 10 yıl sonra biz yeniden seninle bir araya gelirsek.
Evet, yani bir iki sene niye olmasın? Evet, bir iki sene önce biliyorsun bu NFT falan modası vardı.
Değil mi?
Milyon dolarlar verdiler.
Vah vah.
Fantastik fiyatlar ellerinde patladı.
Vah vah diye izledik.
Bir dolar etmiyor hiçbir onların mesela.
Evet.
Dolayısıyla zaman geçmesi gerekiyor.
Evet, biraz üzerinden zaman geçmesi lazım ki anlayalım, görelim ve birazcık daha yapay zeka acaba sanat dünyasını etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? Ama bir takım kolaylıklar da sağlıyor şimdi. Onu da göz ardı etmemek lazım.
Şüphesiz. Hı hı.
Peki senin Yakın zamanda bir kitap çıkacak. Onu çok merak ediyorum. Birazcık böyle anlatır mısın bizim için?
Evet. Evet, yani konudan biraz farklı olarak Nazi Almanya'sında kültür sanat. Benim aslında master yüksek lisans tezim ve işte onu kitaplaştırdık. Hayal Paris yayın evi basacak. Daha ekler yaptık. Daha resim ve heykel üzerineydi. Şimdi ona biraz müzik, tiyatro, edebiyat gibi şeyleri de ekledik. Nazi Almanya kültür ve sanat işte bugünlerde çıkacak. Hı hı.
Çok da heyecan verici. Bir de aslında programın başında bir sergiden bahsettin. Onu böyle biraz daha detaylandırsak, benim çok sevdiğim bir yerde açılıyor o sergi, İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde. Hazır konu oraya gelmişken İstanbul Resim Heykel Müzesi'ni ziyaret etmediyseniz mutlaka edin. Osman Erden'in küratörlüğünde de bir sergi başlayacak. Şimdi sergiyi söyleyeceğiz ama orada bir de benim için bir tablonun karşısına geçip lütfen dakikalarca bakın. Ressamın ismi Ziya.
Nazmi Ziya mı? Ziya mı?
Ziya.
Abi, <laughs> okey.
Sadece Ziya <laughs> ve böyle bir şeyde neresi olduğu belli olmayan ama İstanbul'da ürettiği belli olan, içerisinde de böyle küçücük bir saksan sakladığı bir tablo yapmış ve tek başına sergileniyor zannediyorum 3. katta. Herkes kendi yolculuğunda işte karşılık gelen bir takım şeyler bulabiliyor. İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde bizi nasıl bir sergi bekleyecek senin küratörlüğünde?
Akademi, biliyorsun Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin önceki ismi Akademi, İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi aslında 1882 yılında Osman Hamdi Bey'in kurduğu, 1880 öğrenci almaya başlayan bir kurumdan bahsediyoruz. Fakat Cumhuriyet ile birlikte ismi akademiye dönüşüyor. İlk sergi geçtiğimiz sene oldu aslında. Geçtiğimiz seneki sergi bu 1882 yılından 1948 yılına kadarki akademinin tarihiydi. 1948 yılının önemli, önemli bir tarih akademi için, çünkü yangın oluyor, akademi binası yanıyor, bütün arşiviyle vesaire falan müthiş bir kırılma noktası oluyor akademinin tarihi içinde. Benim Emre Zeytinoğlu, Can Aytekin üçlü bir küratör Rus ekibiz. Bizim konumuz ise 1948 akademi yangınından 1982 akademi kapanıp ismi değişip Mimar Sinan Üniversitesi'ne dönüşmesi, işte 12 Eylül darbesi, YÖK'ün kurulması, YÖK'ün akademi diye bir varlığa izin vermemesi, sıradan bir üniversiteye dönüştürmesi, aslında Mimar Sinan Üniversitesi olması, kendi üniversite laf ediyormuş gibi oldu ama bizim tarihimiz 48 ile 82 yıllar arasında akademi neler yaşanmış. Tabii akademiye baktığımızda Türkiye'deki sanat ortamı merkezi aslında çok erkek, çok güç ve erk sahibi insanların oluşturduğu bir kurumdan bahsediyoruz. Ve aynı zamanda Türkiye'deki modern, çağdaş sanatın çeşitlendiği bir alan, hem muhafazakar bir ortam hem de muhafazakar ortam içinde yenilikçi bir duruş sergileyen sanatçıların da Türkiye'deki sanat ortamına kattığı zenginlikleri içeren bir sergi olacak umarız. Eylül 11 veya 13'ünde falan açılacak. Daha belli değil.
Harika.
Akademi zamanı diye Metin Erksan'ın sevme zamanından çaldığımız bir isim oldu. Akademi zamanı.
Çok güzelmiş, çok güzel çalmışsınız. Bayıldım, harika. Peki, programın son bölümünde sana birkaç tane kelime vereceğim ve o kelimelerin sendeki yansımasını, karşılığını rica edeceğim. Başlıyoruz. Bir renk, mavi.
Mavi.
Bir yemek, <laughs> harika.
Patates püresi.
Bir şehir.
İstanbul.
İstanbul. Bir film.
Big Blue.
Oo, Big Blue. Bir kitap.
Yer altından notlar.
Harika. Bir koku. Mesela pipo.
Pipo kokusu içmemekle birlikte, evet.
Pipo kokusu.
Etkiler beni yani, evet.
Tamam. Bir şarkı ya da bir ses.
Ses. Farinelli filmindeki sahte bilgisayardan çıkan ses.
Tam böyle şeye de uygun. Konuştuğumuz yapay zeka konusuna da uygun. Peki bir enstrüman?
Cello.
Cello. Bir süper güç?
Benim sahibi olmak istediğim süper güç mü?
Evet.
Okuduğunu anlama olabilir.
Anında. Okuduğun an mı?
Düzgün anlama diyeyim.
<laughs>
Anında olması <laughs> gerekmiyor yani.
Peki bir rol model?
Rol model. Vallahi rol modelim pek yok galiba. Düşünmem gerekiyor. Yani belki vardı da farkında değilimdir. Bir psikolog olsaydım belki çıkartırdım ortaya ama şimdi ben şey demedim.
Tamam. Peki bir cümle?
Salla gitsin.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Bedia.
Eklemek istediğin bir şeyler varsa lütfen seve seve seni yeniden Teke Tek Sanat'ta yakın zamanda bir daha görmek istiyoruz.
Yok.
Daha konuşacağımız çok konu var seninle.
Çok teşekkür ederim Bedia çağırdığın için. Bu mekanda olmak beni çok mutlu etti. Yani bu mekanı çok önemsiyorum. Özellikle Fatih Antalya'ya da sevgimi selamlarımı yolluyorum.
Evet, biz de buradan izleyebiliyor olsa keşke diyerek sevgi selam yollayalım bir kez daha. Teke Tek Sanat'ta çok kıymetli bir konuğum vardı, Osman Erden. Lütfen onun çalışmalarını takip edin. Yakında bir kitabı çıkacak, sergisi olacak İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde. Bir de ben daha önce katıldım ve çok mutlu olmuştum. Çok güzel online eğitimler veriyor. Bazen yüz yüze de veriyor. Çağdaş sanat işte ana konularından bir tanesi ama sanat ekseninde birçok farklı konuda ve hep de çok ilginç başlıklarla eğitimler veriyor. Onlara da katılabilirsiniz. Hoşça kalın.